Hani bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor derdin. Ben senin her şeyin yalan, yalan. Gözü görmez başkasını, sen ve ben elmanın iki yarısı. Bir ömür boyu beraber yalan, yalan. Şimdi gördüm gerçek yüzünü. O gün açan çiçekler gibi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Şarkı söyleyip dans ediyoruz.
Hadi ya, buradan kargaları kaçırmaya çalışıyor musunuz gibi görünüyor ama.
E Kıvılcım sen hala burada olduğuna göre demek ki çok başarılı olamamışız, değil mi?
Siz şimdi üç kişi mi şarkı söyleyip böyle dans edeceksiniz?
Evet, ne oldu ki?
Bilmem, belki dedim grubunuz dört kişi olabilir dedim. Belki.
Ha, yani çok istiyorsan sen de katılabilirsin, açıkça söyle.
Kim, ben mi? Ne işim var sizin korunuzun içinde benim? Hı?
İyi peki, sen bilirsin.
Ya da siz illaki bana diyorsanız biz dans etmeyi beceremiyoruz, ne olur bize öğret Kıvılcım derseniz ben o zaman size yardımcı olurum. Sen geç bakayım böyle. Hı? Dinle şimdi. Hani bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor derdin. Ben senin her şeyindim Ozan, Ozan. Gözüm görmez. Senle ben elmanın iki yarısı, bir ömür boyu seninsiz.
Kıvılcım.
Yalan Ozan.
Kıvılcım.
Ne var? Şarkı söylüyorum, ne biliyorsun?
O şarkının sözleri öyle değil çünkü.
Biliyorum, yorumumu kattım. Sana ne be?
İyi o zaman Kıvılcım, sana kötü şarkı sözü yazarlığında başarılar. Şimdi bizi yalnız bırak.
Evet Kıvılcım, biz üç kişiyiz böyle, hadi git. Mızıkçılık yapacağım baştan belliydi.
Ya vallahi bu sefer doğru düzgün söyleyeceğim, kalayım mı?
Kıvılcım sana inanmıyoruz. Şimdi lütfen gider misin?
Ama tamam ben sizin aranıza kalmadım ben. Bak ya.
Neyse, biz Kıvılcım'ın keyfimizi kaçırmasına izin vermeyelim. Ayıramaz bizi hiç kimse, yalan, yalan. Öyle tek beraberiz, yalan.